İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bize göre çok keyifli, size göre çok zor bir konu aslında. Meslek daha doğrusu. Ee, bu arada ben mimar olmayı çok isterdim.
Hı hı.
Ama olmadım tabii ki. Çok zor bir meslek değil mi? Önce bunu sormak istiyorum size.
Ya aslında severek yaptığımız hiçbir şey bizim için zor değil. Mimarlık da öyle.
Eminim.
Eminim siz e, şu an kameralar karşısında gayet severek yaptığınız için işte zorlanmıyorsunuzdur. Ki o işi de kısmi olarak bazen zaman zaman yapıyoruz. Mimari şöyle bir iş. E, bir insan yaptığı işten e, keyif alarak yapmalı ama günün sonunda bir eser görmeli. Birçok işte e, maalesef ne kadar başarılı olursanız olun e, somut bir şey olmadığından dolayı biraz daha göreceli bir kavram oluyor.
Evet.
Ama mimaride öyle bir şey yok. İyiyseniz iyi, kötüyseniz kötü
Evet.
Bir de şöyle bir şey var.
oluyorsunuz.
Hep, hep bir alan yaratıyorsunuz. Bir yuva, bir iş yeri. Yine hep yaşadığınız bir alan. Dolayısıyla bizim için çok keyifli oluyor. En sonunda da o sıcaklığı görebiliyorsa karşınızdaki kişi de sonunda çok mutlu oluyorsunuzdur.
Tabii. O sona gelene kadar <laughs> zaten bütün e, çileyi biz çekiyoruz
<laughs>
Bir de işinizin en keyifli yanı hep yenilik, yenilikler, yeni renkler, öyle değil mi?
maalesef.
Yani bu çok keyifli. Ben belki de bu yüzden mimar olmayı çok istemiştim. Bu yılın renkleri nedir? E, hemen sormak istiyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, e, zamanımız da zaten kısıtlı. E, yeni yılın renkleri biraz daha toprak tonları. Geçmişte biraz daha e, keskin hatlı, klasik, özellikle neoklasik tasarımlar görüyorduk. Ama şu anda son dönemde özellikle pandemi sonrasında ama özellikle iki bin yirmi üçün sonunda, yani yeni içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dörtte daha yuvarlak formlar ve toprak renklerini göreceğiz.
Evet, daha
Kahverengi ve krem tonlarıyla biraz daha sürdüreceğiz ve açık tonlar insanların içerisine biraz daha ferahlık getirecek diye düşünüyoruz.
yuvarlak formlar deyince bizim e, şubemize baktığımız o yuvarlak tedi koltuklar geldi aklıma, şöyle o girişe falan.
Evet, çok çok gerçekten
Bu trendlerde hangi böyle koltuklar, dolaplar?
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim, hani bu tabii ki meslektaşlarımıza göre değişiyor. Biz çok trendleri takip etmiyoruz. Trendleri biz yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü biz e, Türk tasarımcılar olarak başarılı olarak kendimizi addettiğimiz için, kendim hariç. Çünkü biz o konuda küstahlık yapmak istemeyiz e, hiçbir şekilde. Ama e, gezdiğimiz birçok fuarda veya işte dünyada gördüğümüz birçok tasarımda genellikle Türk imzası olduğundan dolayı aslında bu biraz bize bağlı. Mimarlık da aslında özgün olmalı ve size bağlı.
ne kadar güzel bir şey söylediniz. Çok hoşuma gitti.
Çünkü siz benden bir şey talep ettiğiniz zaman onun size özel olması lazım. Doğru söylüyorsunuz, onlar trend ama o trendleri de biraz da sizin ihtiyaçlarınıza göre harmanlayıp kendi karakterinizi de tabii ki yansıtmak gerekiyor.
E, tabii alana da uydurmak lazım sonuçta.
Çünkü örneğin E, bekar yaşayan bir insanla üç çocuk sahibi bir ailenin e, tasarımından tutun da kullanılan malzemesi bile bir olmuyor. Gerek koltuklarda gerek e, birçok alanda buna çok dikkat ediyoruz. Çünkü antibakteriyel olması lazım. Evde evcil hayvan varsa bunları düşünmemiz lazım. Bahsettiğiniz gibi e, mimari çok detaylı bir iş.
Çok keyifli.
Uzaktan bakılınca çok güzel.
Evet.
Biz de severek yapıyoruz. Çünkü yoksa yapılacak bir iş değil gerçekten ama ben severek yapıyorum.
Biz işin sonunu gördüğümüz için keyifli bize tabii.
Aynen öyle ve biz de sizin gibi kullanıcıları çok seviyoruz.
Evet. Uğraşan sizsiniz.
Çünkü neden? İşin sonuna gelirse problem yok. Ama işin ortasında <laughs> genellikle biz yaklaştırmamaya çalışıyoruz şantiye ortamlarını ama e, sonunu ve mutluluğu e, göstermeye çalışıyoruz kullanıcılara.
Uzuyor değil mi? Peki e, İbrahim Bey, bir şey merak ediyorum. Bir proje aldınız. E, ter, termin mi deniyor, teslim süresi mi deniyor siz?
Hı hı. Termin de deniyor, teslim süresi de deniyor.
Termin. Evet, bir proje aldınız. E, ortalama ne kadar sürede teslim ediliyor?
Ya şöyle söyleyeyim, yine bu da e, mimardan mimara veya uygulayıcıya göre değişir ama birçok mimar e, meslektaşımız sadece tasarım boyutunda, bazı e, meslektaşlarımız da uygulama boyutunda. E, kendi özelimde cevaplayacak olursam ben hem uygulama hem de e, tasarım yaptığım için bizde konu bambaşka hale geliyor. Çünkü ikisinin birbirine entegre olması lazım. Takdir edersiniz ki bir işi beş kişinin yapmasıyla tek kişinin yapması bir olmuyor.
Tabii.
Bir yerde daha zamandan kazanmış oluyoruz.
Kesinlikle.
Zaten mimarla çalışmak hem bir vizyon satın almak hem de zamanı ve konforu satın almak.
Kesinlikle.
Çünkü o evdeki yani birçok şeyi zaten size beğendiriyoruz. Biz sizin ihtiyaçlarınıza göre tasarım yaptığımız için zaten günün sonunda farklı bir şey çıkmasına imkan yok.
Bir de şöyle bir şey oluyor biliyorum. E, mimarlarla çalışılan projelerde e, mesela bu bardağı siz bize sundunuz e, ya da birkaç rengini ya da birkaç modeli.
Hı hı.
Biz evet dediğimizde üzerinden gidiyorsunuz ve e, ortalama bir e, proje çıkıyor ortaya zaten, öyle değil mi?
Tabii ki. Ya dediğim gibi yani birçok komşu fotoğrafıyla gelen kullanıcıyı da çok güzel yerlere alıp taşıdığımız veya işte o komşuların tekrar onun evinde fotoğraf çekildiği çok durumlar da yaşamışızdır.
Evet, eminim.
Burada mesele dediğim gibi uygulama çok önemli. Genellikle bu e, metrekareye göre değişiyor. Ama ortalama bir villadan bahsediyorsak üç ay gibi bir sürede, bir konuttan bahsediyorsak kırk beş günle iki ay gibi bir süreden bahsediyoruz.
Çok iyi.
Bu artabilir, azalabilir. Mevcut yapının durumuna göre değişiyor ama
Tabii kullanılan, seçilen ürünler, malzemeler bunlar tabii ki etkiliyor.
sadece o da değil, bir de altyapıları da düşünmek gerekiyor.
Gelmesi, gitmesi.
Bugün e, siz dünyanın en ucuz e, işçiliğini de isteseniz, en pahalısını da isteseniz bir altyapısı var. Bunun elektriği, tesisatı, bunun gibi yapılması zorunlu şeyler var.
Evet.
Ve bu süre anlamında da aynı, e, fiyat anlamında da aynı. O yüzden çok böyle e, bazı kullanıcılarda şeyi görüyoruz mesela, işte hani fiyat konusunda acaba şunun ucuzuna kaçsam mı? Ucuz malın e, gerçekten ucuz etin yahnisi olmuyor. Ve birçok konuda biz mimarlar olarak doğru malzeme noktasında da zaten kullanıcıya bir yerde danışmanlık veriyoruz. Çünkü siz bir kere o ürünü alabilirsiniz, on yıl kullanabilirsiniz ama ben her gün alıyorum o ürünü.
Evet.
Çünkü ben her gün test ediyorum ve artılarını eksilerini, hani ilaç gibi düşünürsek eğer yan etkilerini ben biliyorum ve bunu e, size aktarmak da benim görevim.
Peki o zaman izleyicilerimiz için bir şey soracağım. Dediniz ya işte tek e, bekar yaşayan birisi için farklı, evinde evcil hayvanı olanlar için farklı.
Hı hı.
Şu anda taşınma arifesinde olan izleyicilerimiz için şunu sormak istiyorum.
E, perde ve koltuk böyle benim için hep uyumlu olmalı aslında.
Evet.
Bu ikisini seçerken nelere dikkat etmek gerekir? Yenileyecek izleyicilerimiz varsa dikkatle dinlesinler bizi.
Ya koltuk konusunda sağlamlıktan da yanayız her zaman. Diyelim sağlam koltuk alsak bile e, dediğiniz gibi o e, kumaş çok önemli. Özellikle evlerde deri kumaşları zaten önermiyoruz. Nubukları da çok ben şahsım olarak sevmiyorum ve e, artık dünyada birçok firmada bunu kullanmıyor zaten. Biraz demode oldu. Daha böyle kadife ve keten dokulu kumaşlar ama yine bunu şey belirleyecek. Yani oluşturduğumuz yapının biz şey olarak bakmıyoruz. Şu an minimalizm işte çok moda, işte trendler şunlar, neoklasikler çok moda bizim için önemli değil. Siz geldiniz, sizin ne istediğiniz ve sizin ihtiyacınız önemli. Siz klasik sevebilirsiniz, yapmayacaksınız.
Evet, zevkler ve renkler değişebilir herkesten herkese göre.
Aynen öyle ama son dönemde özellikle trendi soruyorsanız biz daha minimal tasarımlar yaptığımız için dediğim gibi işte krem ve toprak tonları ama e, perdeyle koltuk renk yani hiçbir zaman aynı olmamalı. Zaten fonlarımızı belli bir e, noktada değiştiremiyoruz.
Hı hı. Uyumlu olmalı.
Ha ben çok fonlu ve tül perdelerden yana değilim. Eğer minimalist bir tasarım yapıyorsak jalüzilerden, ahşap jalüzilerden yanayım.
Ki onları temizlemek falan da daha kolay artık.
Ya, kesinlikle öyle. Bir de e, genel manada hem ışığın içeriye doğru ge- gelebilmesi de çok önemli. Çünkü e, o gün ışığının içeriye gelmesi gerçekten yapıdaki aurayı çok değiştiriyor. Ve biz birçok anlamda yapıyı bunları düşünerekten ele almak zorundayız.
Güneş girmeyen eve doktor girer diye boşuna dememişler.
Bir de kesinlikle bir de e, tasarımda yani mimaride bazı böyle püf noktalar vardır. Mesela yatak odası, işte mutfak, salon gibi e, yerler, bölgeler diyelim.
Hı hı.
E, püf noktaları nedir? Nelere dikkat etmek gerekir?
Ya aslında bu biraz daha teknik oluyor ama mesela mutfaksa yıka, e, e, doğra, yani hazırla ve pişir. Bu mantığı çok bozmamak gerekiyor.
Şöyle, evet, aynı sırada.
Aynen. Yani bu üçlüyü mesela e, küçük alanlarda bozanlar veya işte ada mutfaklarda farklı tasarımlar da olabiliyor. Bunlar dediğim gibi tamamıyla yapıyla, kullanıcıyla ve mimarla alakalı. Ama genel manada yatak odalarında da özellikle e, kesinlikle göz hizasına veya gözün e, rahatsız olabileceği bir şekilde ışık sistemi kurulmamalı. Gerekirse kenarlardan gizli ışık, havuzdan bahsetmiyorum.
Evet, doğru.
O çok demode, biz onu kullanmıyoruz zaten de hiçbir tasarımımızda. Ama hani kullandığımızda elbette ki zamanında olmuştur. Gözü yormamalı. Örneğin mesela bir geçen programlarda bir yerde bahsettim zaten. Bir çocuk odasında çocuğun çalışma masasının üzerindeki aydınlatma bile çok önemli.
Değil mi?
Arkadan geldiği zaman önüne, şu anda benim mesela önümdeki A dört kağıdı karanlık düşüyor. Bu şekilde olduğu zaman çocuk yani bunu ifade edemeyebilir, bunun farkında varamayabilir ve ola işte mesela bu bile çok önemli.
O biz bile olmayabiliriz bazen.
Yani veya tam tersi çocuğunuza bir sorumluluk bilinci kazandırmaya ne zaman başlarsınız? İşte çok küçük yaşlarda başlarsınız. İşte ona bir dolap tasarımı yapmanız lazım ki hani kendi ulaşabilsin, kıyafetlerini kendi toparlayabilsin.
Evet, doğru.
E şimdi e, kıyafetlerini çok yukarıya koyarsanız bu çocuk nasıl alacak? Veya tam tersi oyuncaklarını ulaşabileceği noktada toparlayabilmeli.
Bu arada çok küçük, evet, bir de e, mimarlarla çalışmak için çok büyük büyük projeler yapmaya gerek yok.
Bunlar çok püf noktalar yani.
Gerçekten bence küçük alanları da çok güzel bir şekilde değerlendirebilir.
Kesinlikle.
Çocuk odası deyince aklıma o geldi.
E, öyle değil mi? Yani o şeyde siz bunları çok daha planlı, projeli, e, daha kullanım
Aynen öyle. Ya bu işte kişiden kişiye değişiyor aslında. Şimdi her işi yapan mimar vardır. Ben bizim bütün meslektaşlarımız çok değerli. Önemli olan doğru kişiyi bulmaları. Örneğin biri çok büyük yapılar yapar. İşte ben genellikle büyük yapılar yapıyorum. İşte küçük dairelerde çok güzel işler yapan var. Ofis yapan mimarlar var ama aslında herkes her işi yapar. Önemli olan doğru yer, doğru zaman ve doğru kişiyi bulabilmek. Üçünün harmanlandığı zaman zaten doğru vizyon ortaya çıkıyor. Vizyon da ortaya çıktığı zaman dediğiniz gibi keyifli
harikalar ortaya çıkıyor.
Ya o evin
Evet.
yapılar.
enerjisi, yapının enerjisi değişince bile o insanın o bölgede çalışması, yaşaması, işte mesela o çocuk örneğinde ders çalışmasına bile etkiler o enerji.
Kesinlikle.
Bir koku bile yaktığımızda çok mutlu oluyor insan.
Pandemi döneminde bunu yaşadık örneğin.
Evet, evet.
Herkes evlerine kapandı. Evi otel gibi görmekten ziyade aa benim bir evim varmış. Çünkü insanın en mahremi, insanın kendini en güvenli hissettiği alanı evidir. E, gel gelelim ofislerde keza aynı şekilde bugün bir ofis tasarımı yaptığımız zaman bir devlet yetkililerine de yapıyoruz mesela, yaptık yapıyoruz.
Evet. En çok vakti ofiste geçiriyoruz bazen.
O koltuğun yüksekliğinden tutun da kapı girişinden makam e, masasına kadar yürüdüğü adım sayısı bile çok önemlidir. Psikolojide bunların etkileri vardır. Yani bunun özel danışmanlığını veren, devlet yetkilileriyle beraber çalışan, yani bizim de dışarıdan danışmanlık aldığımız kişiler var.
Aslında ben de size tam projelerde nelere dikkat edilmek gerekiyor diyecektim. Siz ben sormadan cevabını verdiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok keyifli bir işiniz var gerçekten, bir daha söylemek istedim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Konuk ettiğiniz için ben de ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Nil Tellioğlu ile Şeffaf Güzellik'ten bugünlük bu kadar. Programımız bilgi verme amaçlıdır. Lütfen kesin tanı ve tedavi için doktorunuza başvurunuz. Haftaya görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.